Bir oyun serisi düşünün. Bu oyun serisi dünyanın en iyi oyunlarına sahip ve dünyaca çok ünlü. Peki ya bu oyun serisi nasıl popülerleşti? Bütün bu şeyler nasıl başladı? İyi seyirler. GTA yapımcısı eski adıyla Rockstar North, planladığı bir seriyi an itibariyle artık vakti geldi diyerek oyunu yayınlamaya karar vermişti. Serinin adı Büyük Otomobil Hırsızlığı diye geçiyordu. Oyunda bolca hayali mekanlar ve bolca görevlerimizin olacağı bir tarzda oyun çıkartmayı planlıyorlardı. Amerika'nın hayali şehirlerini kendilerine göre tanımladılar ve birçok şiddet, aksiyon, çatışma, yarış gibi eğlenceli şeyleri oyunlarına katmak istiyorlardı. Yapımcılar GTA serisini öyle güzel bir şey yapmak istiyorlardı ki, gerçek hayat ile uyarlı bir şey olmasını planlıyorlardı. Ve an itibariyle 1997 yılında serimizin ilk oyunu olan GTA 1 adında bir oyunu piyasaya sürmüş oldu. Oyun kuş bakışı oynanıyordu. Bu oyun aksiyon ve şiddet gibi konuları ele almaktaydı. İnsanların bu oyundan en çok zevk aldıkları şey ise araba çalmak ve şiddetti. Stresi olan insanlar bu oyunu oynayarak sakinleşiyor veya eğleniyorlardı. Oyuna ilginç bir şekilde geğirme ve osurma gibi şeyleri de eklemişlerdi. 1999 yılında ise serimizin ikinci oyunu olan GTA 2 oyunu gelmesiyle beraber oyunda artık kafamıza göre suç işleyemiyorduk. Oyuna polisler eklenmişti. Sadece polis değil, can, para, enerji gibi şeyler eklenmiş oldu. Aynı şekilde oyun 2'de oynanıyordu. 1-2001 günü yapımcılar oyunculara bomba gibi bir oyun verdi. Üçüncü serimiz olan GTA 3, serilerin önemli bir oyunu olarak yer almaktadır. Oyun artık öbür seriler gibi değil, 3D bakış açısıyla oynanılabilen güzel bir hikaye oyunu olmuştu. O zamanlar zor ve elimizde olmayan bir teknoloji ile yapımcılar zor şartlar altında böyle bir oyun çıkarıp neredeyse bütün rakiplerini elemiş oldu. Yapımcılar daha yeni yeni hikayesel oyunlara geçtiğinden dolayı biraz amatördü. Bu yüzden GTA 3'te karakterimizin ölüp ölmediği bilinmiyordu. GTA 3 oyunu yapımcıların popülerleştiği dönemin tam merkez noktasıydı. Tam olarak 1 milyondan fazla satış yaptı. 2002 senesi gelmesiyle beraber sıradaki serimizdeki oyun ise serimizin en bilindik oyunlarından GTA Vice City çıkmış oldu. Bu oyun oyuncuların deli gibi sevdiği oyunlardan bir tanesiydi. GTA Vice City 17 milyondan fazla satış yapmış oldu.
Bu oyuna deliler gibi modlar yapmışlardı. Bu modların arasında GTA Türk de yer alıyordu. Oyunda aranma yıldızları, can, para gibi şeyler oldukça gelişmiş oldu. Bu olayların 2 sene ardından 2004 yılında GTA San Andreas adında serimizin en çok sevilen ve en çok satan oyunlarından bir tanesi olmuştu. Her zamanki gibi bu oyuna da delilercesine mod yaptılar. Bu oyun 21 milyondan fazla satış yaparak yapımcıları sevindirmiş oldu. Ardından beklentinin altında olan oyun olan GTA 4 oyunu 2008 yılında çıkmış oldu. Oyunu oyuncular grafiklerinden değil gerçekçiliğinden beğeniyorlardı. Örneğin bir polisin ayağına sıktığımızda hemen ölmüyordu. Bu oyunun kötü avantajları oyunun aşırı renksiz olmasıydı. Fakat bu oyunun müziği serilerin bana göre en iyisiydi. GTA 4 tam olarak 28 milyondan fazla satış yapmış oldu ve an itibarıyla piyasanın hala yukarılarında durmayı başaran efsanevi oyun GTA 5 geliyor. GTA 5 2013 yılında piyasaya sürüldü. Oyun açık uçlu efsanevi bir oyundu ve Rockstar Games serisinin en parlak ve en sevilen oyunu bu oyun olmuş oldu. Bu oyun 85 milyondan fazla satarak serinin en çok satılan oyunu oldu. Günümüz 2024 ve artık GTA 6 adında oyunun fragmanı yayınlandı. Tam 15 senenin ardından bütün oyuncular tarafından beklenen GTA 6 nasıl bir rekor kıracak düşünemiyorum bile. Bazı eksiklerimiz olabilir fakat biz en bilindik oyunları ve bu oyunların popülerleşmesini anlattık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.